Burada isteklerinizi ve sizin kulaklıktan olan ihtiyacınızı analiz edelim beraber. Şimdi gelelim bir önceki nesille arasındaki farklara. Bağlantısı devamlı var ve ikisini de devamlı dinliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Aslında özellikler var ama hani bunları bilip kullanmak lazım. Kullanınca da hayatı nasıl kolaylaştırdığını görmek aslında insanı şaşırtıyor. Onu da söylemek isterim size. Mesela birisi beni aradı. Telefonu açmak istiyorum. Ellerim dolu. Şöyle kafamı öne eğdiğimde telefon açılır. Telefonu reddetmek istiyorum. Şu şekilde kafamı sağa sola çevirdiğimde ise çağrıyı direkt reddetmiş oluyorum. Fiyat performans canavarı bir ürün arıyorsanız 2025'te 7i biçilmiş kaftan. Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda Huawei'nin yeni fiyat performans kulaklığı FreeBuds 7i'ye yakından bakacağız. Elimizde iki rengi var. Elimizde iki rengi var cihazın. Ben teknolojik özelliklerden anlıyorum. Sağlam ve üst segment kulaklıkların özelliklerine sahip olan bir kulaklık istiyorum diyenler ama o kadar ücret ödemek istemeyenler. Tam bir fiyat performans canavarı. Buyurunuz efendim, FreeBuds 7i. Evet, videonun başında da söylediğim gibi FreeBuds 7i zaten Huawei'nin i serisi fiyat performans kategorisine giriyor. Biliyorsunuz 5i vardı, 6i vardı. Şimdi 7i ile bu seri devam ediyor. Bu videoda 6i ve 7i arasındaki farklardan bahsedeceğim. 7i'nin özelliklerinden bahsedeceğim. Videonun sonunda da almaya değer mi? Bundan bahsedeceğiz. Ancak nasıl bir kulaklık aradığınız sorusunun cevabına birlikte bakacağız. Ona göre size segmentlerde önereceğim videonun sonunda. O yüzden videonun sonuna kadar kalmak önemli. Videoya başlamadan da abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu edersiniz. 7i'ye bakalım. Elimde şu şekilde bej ve siyah versiyonu mevcut. Kulaklıkları açalım ve iç dizaynına bakalım. Klasik 6i'ye benzeyen silikonlu bir yapısı var. Elimde kutusu yok. O yüzden bir kutu açılımı maalesef yapamıyorum. Kutusunun içerisinden ekstra silikonlar çıkacaktır kulak yapısına göre. Type-C şarj girişimiz, bağlantı için bir butonumuz ve bu şekilde klasik oval bir kutu ile geliyor. Burada da Huawei yazısını görüyorsunuz. Bej rengine bakalım. Bej rengine baktığımızda da çok tatlı bir renk. Kulakta nasıl durduğunu da göstereceğim. Bakın şuradaki deliklerin ne işe yaradığını az sonra bahsedeceğim. Önemli bir detay. Şuradaki delikler, şuradaki delikler, burası, şuradaki sensör. Yani aslında aynı akıllı saatler gibi. Akıllı saatler kolumuzda birçok iş yapıyor ama biz bunun farkında değiliz. Akıllı kulaklıklar da böyle. Buradaki deliğinin başka bir görevi, şuradakinin başka bir görevi, buradaki sensörün başka bir görevi mevcut. Şu pinleri biliyorsunuz zaten. Pinlerde şarj İçin kulaklıklarımızı yan yana koyduk ve ürüne detay bakalım. Ardından 6i ile arasındaki farklara da değineceğiz. Şimdi Huawei'de işin açıkçası 3 segment var kulaklıklarda. Birincisi SE serisi. FreeBuds SE3, SE4, SE2, SE1 de diyebiliriz. Bunlar görece orta giriş segment diyebileceğimiz güçlü batarya ömürleriyle ön plana çıkan sağlam kulaklıklardır. i serisi var. Bugün de bakıyoruz 7i bu serinin içerisinde. 5i, 6i, 7i FreeBuds. Başı da FreeBuds'la başlıyor. Bunlar fiyat performans canavarlarıdır. Bir de üst segmentimiz var. FreeBuds Pro serisi ve düz FreeBuds serisi. Yani FreeBuds 5, FreeBuds 6, FreeBuds Pro 3, FreeBuds Pro 4 diyebiliriz. Bunlar da gerçek bas ve tizi sonuna kadar yaşadığımız çok güçlü gürültü engelleme teknolojilerine sahip cihazlardır. Bugün tam ortadayız. 7i. Fiyat performans dedim ama üst segmentte de göz kırpan bir kulaklık. Kutunun içerisinden X small, small, medium ve large olmak üzere farklı silikonlar çıkıyor. Kulağımıza göre bu silikonları ayarlıyoruz. Şimdi ben bu kulaklığı aldım. Eğer Android'de kullanacaksam AI Life diye bir özel uygulama var. AI Life diye yazılıyor. Eğer iOS'ta kullanacaksam Huawei Audio Connect diye bir uygulama var. Bu uygulamaları bir kere yükleyelim. Kulaklığı dümdüz Bluetooth'tan bağlamaktan ziyade bu uygulamalar üzerinden bağlamak önemli. Kulaklıklarda güncelleme alıyor ve ses kalitesini arttırma kadar etki edebiliyor bu güncellemeler. Bu bir. İkincisi ise uç uyum testi diye bir test var. Yani benim bazen sol kulağımın deliği küçük, sağ kulağımın deliği büyük olabiliyor. Ya da kulak deliğim küçük ya da büyük olabiliyor. Her kullanıcının farklı. Bu silikonları takıyorsunuz. Bir test yapıyor sizi. Sesi duymanızla ilgili. Bu test neticesinde gerçek silikonu buluyorsunuz. Mesela sol tarafa small, sağ tarafa medium çıktı benim. Böylece gerçek gürültü engelleme deneyimi yaşıyorsunuz. O yüzden kulaklığın tam olarak oturması önemli. Şimdi ne dedik? Bej ve siyah, bir de beyaz versiyonu var bu ürünün. Toplamda 3 rengi var. Şimdi gelelim şu delikler ne? Onlara bakalım. Şimdi bu kulaklığın zaten ses veren kısmı değil mi? Şu kısım sensör. Yani benim kulaklığı takıp takmadığımı anlayan sensör. Birinci deliğimiz, ikinci deliğimiz, üçüncü deliğimiz. Bu delikler ne? Üçü de mikrofon. Tek kulaklıkta 3 mikrofon var. Bu benim ne işime yarar? Telefonla konuşurken ya da ses kaydederken inanılmaz bir netliğe erişmeme vesile oluyor. Müzik dinlerkenki gürültü engellemeye geçmeden telefonla konuşurkenki gürültü engellemeden bahsetmek istiyorum. İkisi farklı şeyler çünkü. Müzik dinlerken, oyun oynarken, film izlerken dışarıdaki ses bana gelmesin. Bu gürültü engelleme bu işe yarıyor. Peki telefonla konuşurken gürültü engelleme nedir? VPU diye bir teknoloji var, mikrofon teknolojisi bu. Kemik iletimli bir sensör var. Bakın şu sensörün içerisinde. Dediğim gibi kulaklık kulağımıza takılı ama bir sürü şey yapıyor aslında. Hemen bahsedeyim. Ben trafikteyim, telefonla konuşuyorum. Çok gürültülü bir ortamdayım. Bir konserdeyim, partideyim. Karşı tarafa dışarının gürültüsünü göndermiyor. Bunu nasıl yapıyor? Biraz teknik detay bu ama bir teknolojidir yani, anlatayım, konuşalım. Şimdi ben Çünkü bu üç mikrofon benim sesimi alıyor. Benim sesim konuşması şöyle bir dalga boyu diyelim, böyle bir dalga. Dışarıdaki sesleri de alıyor. Dışarıdaki seslerde de böyle farklı dalgalar. Kaos, kaotik, böyle çok karma karışık bir sürü dalga var. Karşıya göndermesi gereken telefonla konuşurken. İşte bu VPU dediğimiz kemik iletimli bu titreşim sensörü çenemdeki ve konuşurken kulağımda oluşan titreşimleri analiz ediyor. Ve o titreşimleri de bir dalga boyu oluşturuyor. Bütün benim sesim ve dışarıdan gelen ses, kaotik ses ve kemiğimden, çenemden gelen kulağımdaki titreşimdeki ses bu. İkisini karşılaştırıyor. Sadece uyanları karşıya gönderiyor. Bunu da milisaniyeler mertebesinde yapıyor. Ve böylece telefonla konuşurken dışarıdaki sesi göndermemiş oluyorum. Bakın bu üst segment kulaklıklarda bulunan bir özellik 7i'de de mevcut. Telefonla konuşurken karşıya gürültü nasıl gitmiyor'un cevabı bu aslında. Detay bir bilgiydi ama hani paylaşmak istedim sizinle. Müzik dinlerken dışarıdaki ses gelmeyecek. İster metroda, ister vapurda, ister otobüste, dışarıda, kütüphanede gibi ses dinlememi nasıl sağlıyor bu ürün? İçerisinde gürültü engelleyen sensörler mevcut ve 28 desibele kadar gürültü engelleyebiliyorum. Akıllı dinamik gürültü engelleme 4.0 Huawei'nin teknolojisiyle donatılmış bu ürün. Yani ben 28 desibele kadar gürültü engelliyorum. Bu segment için gayet kuvvetli bir gürültü engelleme. Bu arada gerçekten gürültü engelleme cihazın kalitesiyle de ilgili bir ürün. Bir durum. Yani 28 desibel gürültü engelleme her kulaklıkta aynı olmuyor. Onu da söyleyeyim. Bu bir rakam evet ama içerisinde kullanılan bu sensörler, chipset ve yazılımın da buna çok büyük katkısı var diyebilirim. Teknik konulardan biraz daha hızlıca bahsedeyim. 11 mm dinamik sürücü var. Güzel bas ve tiz alabilirsiniz. Ayrıca kafa hareketleriyle 3 boyutlu izlemsel ses var. Mesela işte kulaklığı taktım. Sağa döndüğümde ses sağdan geliyor, sola döndüğümde ses soldan geliyor gibi aksiyonlara da erişebiliyoruz. Bir kulaklığı takalım ve kulakta nasıl göründüğünü de görelim. Sağ kulaklık ve sol kulaklık. Şimdi gördüğünüz gibi sağ tarafta bej rengi böyle görünüyor. Siyah rengi de sol kulakta bu şekilde görünüyor. Kulakta duruşu da böyle. Şimdi bir de tabii ki ben size gürültü engelleme denetemeyeceğim için bir mikrofon testi yapalım. Şu anda benim sesim mikrofondan geliyor ve ses kulaklığın mikrofonundan kaydoluyor. Gürültü engellemeyi açıp kapatabiliyoruz. Sensörlerden bahsedelim yeri gelmişken. Şurada arka tarafta bir sensör var. Basılı tutarsam gürültü engellemeyi açıp kapatırım. Ya da farkındalık modunu açıp kapatırım. İki defa tıkladım. Biri beni aradığında kabul ederim. Üç defa tıkladım. Bir sonraki şarkı, bir önceki şarkı. Hepsini az önce bahsettiğim, videonun başında bahsettiğim uygulamalar üzerinden özelleştirebiliyoruz. Onun dışında aşağı doğru kaydırırsam ses kısılır. Yukarı doğru kaydırırsam da ses açılır. Mesela birisi beni aradı. Telefonu açmak istiyorum. Ellerim dolu. Şöyle kafamı öne eğdiğimde telefon açılır. Telefonu reddetmek istiyorum. Şu şekilde kafamı sağa sola çevirdiğimde ise çağrıyı direkt reddetmiş oluyorum. Batarya ömrüne gelelim. Görmüş olduğunuz bu case ile beraber kullanırsam 35 saat pil ömrü var. Tek bir kulaklığı kulaklığıma taktım. Bu da 8 saat boyunca film, oyun, müzik dinleme deneyimi. 8 saat sonra bitiyor. Kutunun içine koyuyorum, şarj alıyor. Bir 8 saat daha kullanabiliyorum. 35 saatin sonunda şarja gidiyorum. Bu da 1-2 hafta normal kullanım süresinde şarj ömrü demek anlamına geliyor işin açıkçası. IP54 suya ve toza karşı dayanıklı. Tabii ki de kulaklığı kulağıma taktım ve yüzeyim gibi bir durum yok. Ama yağmur yağdığında, spor yaparken terlediğimde, toz geldiğinde suya dayanıklıdır. Cihazda Bluetooth 5.4 var. Gayet hızlı bir protokol ve çift cihaz bağlantısı var. Dediğim gibi size üst segmentin özelliklerine sahip aslında bu ürün. Ben zaten şahsım olarak i serisi benim favorim. Çünkü üst segmentten aldığım bütün özellikleri alabiliyorum. Kaliteli müziğimi de dinliyorum. Mesela çift cihaz bağlantısı var bu üründe. Ne demek bu? Telefondan müzik dinledim. Sonra eve geldim. Tabletten de bir şey izleyeceğim. Hiç kulaklıkları çıkarmıyorum. Telefondaki müziğe pause yaptım. Tabletteki şarkıya play yaptığım an otomatik ses tabletten geliyor. Devamlı olarak bu iki cihazı dinliyor kulaklık ve hangisinden ses girişi varsa tak otomatik olarak geçiş yapıyor. Ama bu maksimum iki cihaza bağlandığı gibi bir izlenim vermesin size. İki cihaza aynı anda bağlı. Hep dinliyor ve hangisinden ses gelirse otomatik geçiyor. Ama onun dışında 14 cihaza kadar siz bağlayabilirsiniz ve uygulama üzerinden parmağınızla geçiş yapabilirsiniz hiç tekrar bağlamadan. Ama iki cihaz bağlantısı devamlı var ve ikisini de devamlı dinliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Aslında özellikler var ama hani bunları bilip kullanmak lazım. Kullanınca da hayatı nasıl kolaylaştırdığını görmek aslında insanı şaşırtıyor. Onu da söylemek isterim size. Şimdi gelelim bir önceki nesilde arasındaki farklara. 6i ve 7i arasındaki farklara. 6i bu kafayı hareket ettirme ve kafayla çağrı yanıtlama olayı yokken 7i'de var. Bu bir. 6i'de tabii ki de aktif gürültü engelleme 3.0 teknolojisi vardı. Bu üründe 4.0 teknolojisi var. Gürültü engelleme seviyesi daha yüksek. 6i'de Bluetooth 5.3 varken 7i'de Bluetooth 5.4 var. Daha hızlı bir protokol. Şimdi gelelim almaya değer mi kısmına. Burada isteklerinizi ve sizin bir kulaklıktan olan ihtiyacınızı analiz edelim beraber. Ben eğer öyle çok bas tiz önemli değil, gürültü engellemede çok kullanmıyorum, kulaklık sağlam olsun ve uygun fiyatlı olsun diyorsanız SE serisine yönlendirebilirim sizi. FreeBuds SE3 alabilirsiniz. SE4'te de hafif bir gürültü engelleme var aslında. SE4'te de gürültü engelleme geldi. Ben uzun yıllar gitsin, kulaklık olsun yeter ki dayanıklı olsun ve çok para vermeyeyim diyorsanız SE önerebilirim. Ben gerçek insan sesi kalitesinde çok güçlü bas, tiz istiyorum. Ben böyle ses kasan bir insanım. Ses benim için çok önemli kalitesi. 40 desibele kadar da gürültü engelleme yapsın. Meblağ da önemli değil diyorsanız en üst segmentleri öneririm. Silikonlar Pro, normaller rakam serisi FreeBuds 5, 6 gibi. Şimdi gelelim bu cihaz için hedef tüketiciye. Ben teknolojiden anlayan adamım. Gürültü engellemeyi kullanırım. Kafa hareketleri, ses açma kapatma bunları kullanırım. Çift cihaz bağlantısı lazım. Şarjı uzun gitsin. Görece iyi bir ses alayım. 11 mm dinamik sürücülü. Ama üst segment kadar da para vermek istemiyorum diyorsanız zaten siz fiyat performans ürünü arıyorsunuz. Ve bunun için biçilmiş kaftan 7i. Şimdi elinizde 5i varsa ya da eski SE'lerden varsa ya da başka bir marka varsa 7i'ye geçilir bence. Benim şahsi düşüncem. Ben zaten favorim 7i.
I serisi. Ama 6i varsa 7i'ye geçmeyebilirsiniz. Ama dediğim gibi fiyat performans canavarı bir ürün arıyorsanız 2025'te 7i biçilmiş kaftan. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir sorunuz varsa aşağıda sizi bekliyorum. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun.